Merhabalar, Profesör Doktor Levent Cerit, Yakın Doğu Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan. 29 Eylül Dünya Kalp Günü olarak kutlanmakta. Bunun amacı da dünyada kalp damar hastalıklarına bağlı ölümlerin sıklığının artması ve bununla ilgili insanların bilgilendirilmesi, gerekli önlemlerin alınması adına bu etkinlikler düzenleniyor. Kalp sağlığı dediğimiz zaman kalp krizi ve inmenin önlenmesi açısından bazı risk faktörlerinin göz önünde bulundurularak önlemler alınması gerekmekte. Öncelikle düzenli egzersiz yapılması, günlük 30 dakika ile 45 dakika arasında her gün düzenli egzersiz yapılması kalp damar hastalıkları riskini azaltmaktadır. Sağlıklı beslenme, özellikle burada da Akdeniz diyeti, yeşil sebze meyvelerin tüketilmesi, zeytinyağı kullanılması gibi öneriler bulunmakta. <clears throat> Bunun dışında hipertansiyon, şeker hastalığı, hiperlipidemi gibi hastalığa sahip olan kişilerin düzenli ilaç kullanımı ve bu risk faktörlerinin kontrol altında tutulması gelmekte. Bir diğer yandan tütün ve tütün mamullerinin tüketiminin azaltılması kalp damar hastalıkları riskini azaltmada yardımcı olmakta. Bütün bunların yapılmasına rağmen bazı kişilerde genetik yatkınlığa bağlı olarak kalp damar hastalıkları görülebilmektedir. Bu gibi durumlarda da kalp damar hastalıklarının önüne geçilebilmesi adına düzenli kalp check-up'larının yapılmasını öneriyoruz. Bu risk faktörlerinin ortadan kaldırılması, yaşam tarzı değişikliklerinin uygulanmasıyla birlikte kalp damar hastalıkları %75 oranında önlenebilmektedir. Kalp damar hastalıklarının önlenebilmesi gelişmiş toplumlardaki en başta gelen ölüm nedenlerinden biri olduğu için toplum sağlığı açısından önem arz etmekte. Kalbinizi sevin çünkü içinde sevdikleriniz var.